Herkese merhabalar. İngilizce Öğrenmek Kolay'a hoş geldiniz. Bugün ilk videomuzla beraber İngilizce derslerimize başlıyoruz. Derslerimiz gördüğünüz diğer videolardaki gibi sadece gramerden oluşmayacak. İlk videodan, ilk dersimizden itibaren günlük hayatta kullanabileceğiniz cümleler öğreneceksiniz ve bunları konuşabilir hale geleceksiniz. Derslerimizde American English File kitabını kullanacağız. Mükemmel bir kitap. Dünyadaki en güzel İngilizce kaynaklarından biri. Dinleme parçalarıyla, okuma parçalarıyla, genel kültür, videolar ve İngiltere, Amerika ile ilgili verdiği, dünya ile ilgili verdiği bir sürü bilgiyle bizi çok güzel İngilizce konuşturan ve telaffuz da öğreten bir kitap. Bu kitabımızı kullanacağız derslerimizde. İsterseniz kitabı satın alabilirsiniz, internetten elde edebilirsiniz ve çıktısını alıp veya satın alıp kitabın üstüne not alarak videolarımızı izleyebilirsiniz. Ya da bunun yerine bir cümle defteri tutup gördüğünüz cümleleri cümle defterinize yazarak derslerimizi takip edebilirsiniz. Starter seviyesiyle başlayacağız ve bütün kurları videolarımızda bitirmeye çalışacağız. Beğenmeyi ve abone olmayı şimdiden unutmayın. İlk dersimize Starter kitabımızın ilk ünitesiyle başlıyoruz ve konumuz I am, you are. Hemen burada kitabımızdan parçaları göreceksiniz. Oradan yazılı olarak da takip edebilirsiniz. İngilizce'de bildiğiniz gibi 3 temel cümle yapımız var. Olumlu cümle, olumsuz cümle ve soru cümlesi. Biz önce yes no sorusu, yani evet hayır sorusunu göreceğiz. Olumlu cümlede her zaman cümlemize özneyle başlıyoruz ve am is are'la da devam edeceğiz. Ondan sonra varsa nesne, yer ve zaman sürekli bu sırayla gelecek. Özne, am is are, nesne, yer ve zaman. Olumlu cümlelerimize bakalım. I am Henry. Ya da kısaltarak yazabiliriz. I'm Henry şeklinde. You are in my class. Benim sınıfımdasın. Sen benim sınıfımdasın. You are in my class şeklinde kısaltmada yapabiliyoruz. Olumsuz cümlelerimiz var. Olumsuz cümle yapmak İngilizce'de çok kolay. Yardımcı fiilimize not getireceğiz. Bu kadar. I am not in number one. Kısa da yazabiliriz. You are not a student. You aren't a student şeklinde kısaltmada yapabiliyoruz. Yes no sorusu yapmak da çok kolay. Am is are var elimizde. Bu özneden sonra geliyordu. Cümlenin başına alıyoruz ve yes no sorusu soruyoruz. Neden buna yes no sorusu demişler? Çünkü cevabı ya yes ya da no ile bitiyor. Yani açık uçlu bir soru değil ve cevap vermek çok kolay. Yes no sorusunu cevaplayabilmek için yapmanız gereken tek şey karşıdakini iyi dinlemek, özne ve yardımcı fiili anlamak. Sorunun gerisini çat pat anlasanız bile çok rahat bir şekilde cevap verebiliyorsunuz. Bakalım sorularımıza. Am I in number two? Am I in number two? Ben 2 numarada mıyım? Bunu karşımdakine soruyorum. O bana ne diyecek? Ben am I kullandım. You are şeklinde cevap verecek. Yes you are, no you aren't. Şimdi ben karşımdakine soru sorayım. Are you Lisa?
Sen Lisa mısın? Ne cevap verecek? Ben diye cevap verecek değil mi? Am is are'ımız var. Sen dedim. O yüzden ben diyecek. Yes, I am. No, I am not. Yes, no sorusuna cevap vermek bu kadar kolay. Şimdi bir ses parçamız var. Bunların hepsinin telaffuz edildiği, söylendiği. Onu bir dinleyelim. Dinlerken mutlaka siz de tekrar edin. Ne kadar çok duyduğunuz gibi tekrar ederseniz o kadar iyi konuşmaya alışırsınız. Biz zaten kendi dilimizi de böyle öğrendik. Annemiz bizimle sürekli konuştu, konuştu, konuştu. Bir süre sonra ezberleyip tekrar etmeye başladık ve kendi cümlelerimizi kurmaya başladık. Aynısı İngilizce için de geçerli. Duyduğunuz, izlediğiniz her şeyi tekrar etmeye çalışacaksınız. Ses parçamız geliyor.
1.6.
I am Henry.
I'm Henry.
You are in my class.
You're in my class.
I am not in number 1.
I'm not in number 1.
You are not a student.
You aren't a student.
Am I in room 2?
Yes, you are. No, you aren't.
Are you Lisa?
Yes, I am. No, I'm not.
Evet, tekrar ederek dinlediyseniz birkaç tane notumuz var. Notlarımıza bakalım hemen. Her zaman özne ile başlıyoruz. Yani am Henry, am Yusuf değil, I am Henry diye cümle kuruyoruz. I öznesini her zaman büyük harfle yazıyoruz. Küçük i ile yazmıyoruz. Ve I amn't şeklinde bir kısaltmamız yok. I am not olarak kısaltabiliriz ama amn't şeklinde bir kısaltmamız yok. You aren't a student şeklinde bir kısaltmamız vardı. You are not şeklinde de kısaltma yapabiliyoruz. Şimdilik pozitif cümlemizi soru gibi sormayacağız. Yani I'm in number 2 şeklinde normalde soru soruyoruz ama biz yeni başladığımız için bu şekilde soru sormayacağız. Am I in number 2 şeklinde yes no sorularımızı soracağız. Ve son olarak bize yes no sorusu sorulduğunda cevabımız pozitifse kısaltma yapamıyoruz. Yes, I am şeklinde yazacağız. Kısaltma şeklinde bunu yazamıyoruz. Evet.
Gramerimiz bu kadardı. Şimdi gramer öğrendiğimize göre ne yapacağız? Bunu conversation yani karşılıklı konuşma parçalarıyla pekiştireceğiz. İlk konuşma parçamız geliyor. Listening'imizi dinleyin, sonra devam edeceğiz.
1.2,
Hello, I'm Lisa Silva.
Hi, I'm Henry Green. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Hello, merhaba dedik ve kendimizi tanıttık. İngilizce'de aynı iki harf yan yana geldiğinde her zaman bir harfmiş gibi söylüyoruz. Bunu unutmayın. Hi, I'm Henry Green. Yine I am ile cümleye başladık ve devamını getirdik. Nice to meet you. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. Nice to meet you'nun anlamını bir kere öğrendik, değil mi? Artık Türkçesini aklınızdan çıkarın ve direkt onu söyleyin. I'm Yusuf. Nice to meet you. Bunu ne kadar iyi yapabilirseniz, yani Türkçesini düşünmeden İngilizcesini ezberleyip ne kadar tekrar ederseniz konuşmanız o kadar kolay olacak. Biz çevirmen olmayacağız. Biz İngilizce öğreneceğiz. O yüzden sürekli aklımızda Türkçe'ye çevirmek yerine İngilizcesini papağan gibi tekrar etmek bize çok daha faydalı olacak. İkinci karşılıklı konuşma parçamız geliyor. Dinleyelim. Ondan sonra ona da bakalım.
1.4,
Are you in number 2?
Yes, I am. Are you in number one?
No, I'm not. I'm in number 3. See you soon.
Goodbye.
Evet. Are you in number two? Ne yaptık? Yes no sorusu sorduk. Are you dedi. Bana söyledi. Are you? O zaman neyle başlayacağım? I am. I dedim ve am is are kullandım. Yes, I am. Are you in number one? Yine bir yes no sorusu. No, I am not. I am in number three. I am in number three. 3 numaradayım. See you soon. See you soon. Yakında görüşürüz. Sonra görüşürüz. Goodbye. Goodbye da görüşürüz, güle güle anlamına geliyor. Ve üçüncü dinleme parçamız var. Onu da dinliyoruz. Sonra inceliyoruz. Tekrar ederek dinlemeyi unutmayın.
1.5,
Hi, Henry. You're in my class.
Hello. Sorry, what's your name?
I'm Lisa. Lisa Silva.
Excuse me?
Lisa Silva.
Oh, right.
Hi Henry. İsmini söyleyerek selam verdik. You are in my class. You are in my class. Benim sınıfımdasın. Hello, sorry. What's your name? Sorry. Affedersin. What's your name? Is your name? Dikkat ettiyseniz what'ı cümleden çıkardığınızda yes no sorusu kalıyor. Demek ki açık uçlu soruyu yapmak da kolaymış. Yes no sorusu yaptık. Başına what ifadesini koyduk. What's your name? Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Karşımızdaki am is are kullandı. Biz de am is are kullanabiliriz. Ve sen dedi. O zaman ben diyeceğiz. I am Lisa. Lisa Silva. Excuse me. Excuse me. Affedersin. Lisa Silva. All right. All right. Evet, doğru. Bir ifade daha öğrendik. Türkçesini unutuyoruz. All right. Doğru. Excuse me. All right. Sorry. Bunları böyle İngilizce tekrar edin. Evet. İlk dersimizin konularında haftanın günleri de var. Hemen haftanın günlerini dinliyorsunuz ve beraber bakıyoruz.
1.13.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Kitabımızın çok güzel bir özelliği var. Vurgulamamız gereken bütün kelimelerin altını çiziyor. Ve vurgularken nasıl vurguluyoruz bu kelimeleri? Ya daha uzun söylüyoruz ya da daha sesli söylüyoruz. Monday, pazartesi. Tuesday, salı. Wednesday, çarşamba. Today, bugün günlerden neydi? Today is, özne ve fiilimiz geldi. Today is Friday. Tomorrow, yarın demek. Tomorrow is Saturday. Tomorrow is Saturday. Böyle alıştırma yapabilirsiniz. I veya you demediğimiz için is yardımcı fiilini kullandık. Bir sonraki dersimizde ona da bakacağız. Ve starter'dan başladığımız için ve hiçbir şey bilmediğimiz için ne yapıyoruz? Birden 10'a kadar sayılarımız var. Onları öğreneceğiz. Sayılarımızı direkt dinleyip geçiyoruz.
1.8.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yine kitabımız sayılarımızda vurgulamamız gereken hecelerin altını çizmiş. Az önce kelime demiştim galiba. Hece olacaktı o, kusura bakmayın. Onları vurgulayarak mümkünse söylemeye çalışıyoruz. Hangisindeki gibi? 7, 7. Sıfırla ilgili bir şey var. Oda numarası söylerken, telefon numarası söylerken sıfırı bazen zero olarak söylerler. Bazen de O olarak söylerler. Yani 207 ya da 207 şeklinde duyabilirsiniz bu ifadeleri. Ve kitabımızdaki en güzel bölümlerden biri pronunciation, yani telaffuz bölümü. Kitabımız advanced seviyeye kadar bir sürü kelimenin ve cümlenin nasıl telaffuz edildiğini bize öğretecek ve ilk telaffuz kısmıyla başlıyoruz. Önce bir okuyalım, ne diyor? Listen and repeat the words. Dinle ve tekrarla kelimeleri. Dikkat ediyorsanız Türkçe'ye çevirirken bile tam bir Türkçe cümle olarak çevirmiyorum. Ne yapıyorum? Baştan itibaren çeviriyorum. En azından çevirirken kafamız çok bulanmasın diye gördüğümüz sırayla cümleleri çevirirsek bizim için daha iyi olur. Underline the stressed syllable. Underline, altını çiz. Neyin altını çiziyoruz? The stressed syllable. Vurgulanan hecenin altını çiz. Dinleme parçamız geliyor. İyi dinleyin ve hangi kelimenin vurgulandığına dikkat edin.
1.10. 1,
Hello.
2,
Number.
3,
Excuse.
4,
Goodbye.
5,
Photo.
6.
Coffee.
Vurgulanan hecelerimiz bu şekilde. Vurgulanan ifadeleri şimdiden ne kadar dikkat ederseniz ileride telaffuzunuz o kadar iyi olacaktır. Peki çok mu önemli telaffuzun iyi olması? Çok önemli değil. Her ülkeden insanlar İngilizce öğrendikten sonra kendi ülkelerinin diline göre İngilizce konuşurlar. Yani telaffuzlarından Çinlinin Çinli olduğunu, Pakistanlı'nın Pakistanlı olduğunu, Türk'ün Türk olduğunu, Yunan'ın Yunan olduğunu anlarsınız. Bu çok normal. Bunu çok kafanıza takmanıza gerek yok. Bizim için önemli olan İngilizce derdimizi anlatabilmek, iletişim kurabilmek ve işimizi yapabilmek. Bunları yapıyorsanız bir İngiliz gibi, bir Amerikalı gibi konuşmanıza gerek yok. Ve pronunciation kısmına devam ediyoruz. Bu sefer bazı sesleri öğreneceğiz. Hangi sesleri öğreneceğiz? H, I ve E seslerini öğreneceğiz. Bunlar kendilerini temsil eden bazı resimlerle gösterilmiş sol tarafta. Sağ tarafta da bu seslerin kullanıldığı kelimeler var. Ve onun altında da bu seslerden oluşan cümleler var. Burayı direkt dinleme parçasıyla çalışacağız. Dinleme parçamız geliyor. Mutlaka duyduğunuz her şeyden sonra tekrar ederek dinleyin.
1.11.
House. Hi. Hello. Henry. Here.
Bike. I. I. Hi. Nice. 5.
Tree. E. 3. Meet. Lisa. Henry.
1.12.
Hello, Henry here.
Hi, I'm nice.
Meet Henry Green at 3.
Son olarak vocabulary kısmında günlerimizi tekrar edeceğiz. Listen and say the next day. Dinle ve söyle sıradaki günü. Dinleme parçamız gelecek. Orada size Thursday, Friday diyecek ve sonra Saturday'i tahmin etmenizi isteyecek. İki tane günü dinleyeceksiniz ve üçüncüyü tahmin edeceksiniz. Dinleme parçamız gelsin.
1.14.
Thursday, Friday, Saturday,
Monday, Tuesday, Wednesday,
Saturday, Sunday, Monday,
Friday, Saturday, Sunday.
Tuesday, Wednesday, Thursday.
Sunday, Monday. Tuesday.
Wednesday, Thursday. Friday.
Evet, ilk videomuzda I am ve you are ifadelerini öğrendik. Bunlarla ilgili konuşma parçalarımız vardı. Onları dinledik. İlerleyen derslerimizde reading parçalarımız, daha uzun dinleme parçalarımız, hikayelerimiz, genel kültür bilgilerimiz olacak. Derslerimiz gittikçe daha eğlenceli olacak. İlk dersten konuşacağımız şeyler öğrendik, değil mi? Uygulayacağımız gramer konuları öğrendik. Bunlara biraz örnekler verelim. I am Yusuf. I am from Ordu. Dikkat ediyorsanız hiç düşünmeden I am ile cümleye başlıyorum. Ondan sonra gerisini getiriyorum. I am a teacher. I am a teacher. Negatif yapalım. I am not Mehmet. I am not from Istanbul. I am not English. I am not an engineer. Bunları yes no sorusu yapalım ve karşımızdakine soralım. Are you Turkish? Are you from England? Are you a teacher? Yes, I am. No, I am not. İlk dersimizin sonuna geldik. I am, you are ifadelerini, olumlu cümle, olumsuz cümle ve soru cümlelerini öğrendik. Duyduğunuz bu cümleler ne kadar az olsa da günlük hayatta ya da videodan sonra tekrar etmeyi unutmayın. İlk baştan itibaren tekrar etmeye, konuşmaya çalışırsanız çok daha hızlı bir zaman içerisinde ve daha kolay şekilde konuşmanız gelişir. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi de unutmayın. Açıklamalar kısmında bizimle alakalı bilgiler var. Orayı da okuyabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.